Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Muhterem abinin misafiri oldum. Kuşlarıyla birlikte biraz vakit geçirdik. Görmüş olduğunuz gibi Muhterem abim de burada fıstık kırıyor. Eline sağlık. <laughs> Kuşlarımız maşallah güzel. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim. Gafur. Gafur'un güvercinlerin yanına git hadi. Güvercinlerden korkuyor.
Yok.
Güvercinler korkuyor mu?
Yok, güvercinler korkar bundan.
Alışkın olmaları lazım değil mi?
Yok, fazla da kaçmazlar da öyle. Yanına yaklaşmazlar.
Gafur kovalıyor. O da sus yek mi desem yok.
Lan şaka yapıyorlar gibi oldu sabah.
Gelin. Bunların adı ne Muhterem abi?
Onların adı yok kardeş. Gel dedim mi gelmez onlar. Onlar nasıl?
Ne diyeceğim o zaman?
Adana kuşları.
<laughs> Yok yok.
Yerli kuşlar, Adana kuşları, misevet, şu siyah misevet, şu zırhlı.
<coughs> Şu ayağı mavi olan zırhlı mı?
He.
Misavet desek gelmez mi?
Kendi gelme, o uçtu muydu gelir.
Allah Allah.
He. Uçtu mu? Bu bulutun içinden eşini gösterirler diye gelir.
<laughs> Fıstık yerler mi?
He. Fıstığı attın mı yanına gelirler hepsi.
<laughs> Bir de iki tane verirler küçüğünde.
He. Onun avradını her zaman kırılan fıstık kırılmıyor da ya. Ha, önüne çek.
Gel. Abi ben ne yaptım ki? Ben bir şey yapmadım. Benden huylandılar herhalde.
Şu zırhlı.
O müsevet.
Müsevet. Zırhlı hangisiydi? Şu.
Zırhlı daha en ötüyüzde. Gidiyor bak, dişi erkeği oluyor.
Ha şu en üstte.
Erkeği oluyor aha şu.
He. Ha şuraya mı diyorsun?
Ha, kel olan bak kafası.
He.
Daha ötüyüzde var bir tane. Mavili var, zırhlı var, müsevet var, akrep var.
Gel. Niye seveyim bire geldi? Hepsi diyorum Muhterem Bey. Hepsi anadan, hepsi aynı babadan olduğu için mi hepsi aynı birbirine benziyor?
Yok, kuş hepsi aynı. Aynı anadan aynı babadan daha ki bunlar.
Yani şey diyorum, siyah falan hiç yok öyle.
Siyah var öbür yuvada siyahlar, komple siyah.
Öbür adamı. He.
Komple siyah öbür yuvada.
Bunlar anaç oluyor.
He.
Tavuklara burada yem veriyor ya. Yediyorsun ya. Bunlar da alışık o zaman. Ya da bunlardan böyle oluyor.
Yok, onların o cukcukla alakası yok. Onlar beni gördü, ben kalkayım, hepsi ayağa kalkar. Uçar onlar.
Değil mi?
He, şuraya gideyim, hepsi arkam sıra koşar.
Allah Allah. Seni biliyorlar.
Sen, herhalde yani, seni yabancı sanıyor onlar.
Bunlardan kaç tane dişi var o zaman?
Yarısı dişi, yarısı erkek burada hanım Ahmet. Hepsi çift çünkü. Ama önündeki dişi.
Şu.
He.
<clears throat> Yem mi atacaksın? <clears throat> Ne yemi veriyorsun gene? Buyda. Ha. Bunlara bayılırlar o zaman. Bak. Ha, içindekiler de geliyor.
Çekirdeği gördükten sonra hiç hafları yok onların. Onların ilacı çekirdek Ahmet.
Çekirdek düşmanı.
He.
Bak hele şunun ayağı ne olur?
O doğuştan çolak.
Hayır.
Anası da çolak onun. Anasına vermiş. Daha bak en ötüyüze gidiyor anası.
He lan, Allah Allah. Aynı ayak mı ne?
He.
Sıkıntı yok değil mi böyle? <clears throat> He, bunlar adamdan, tavuktan çok yiyor.
Bunlar çevir. Hı?
Tavuktan adamdan çok yer.
Bunlara ne kadar versen o kadar yer Ahmet.
Maşallah.
Bunları şununla 2 külek attım. 2 külek de fiyattım, bir külek de buğday attım.
Ama çok da diklenmezler yukarı.
Diklenir.
Kilo almıyor mu?
Bunları sabahleyin uçuruyor kaç karnına, akşamleyin uçuruyor kaç karnına Ahmet. Sabah akşam aç karnına uçuyor bunlar.
Şuradakinin ayağında sarı pul var. O farklı. Farklı.
Onu ben taktım.
He, he,
Sonradan takıyorum. Tavuğa gidiyor.
he.
Hoş geldin abi.
Yengem gelince.
Fıstık ayıklıyor.
Niye diyeyim? Sen deme diye. Anam fıstık istiyor.
Vallahi fıstık bizde de ayıtlanıyor.
Allah Allah.
<laughs> He. Ah,
Ya ben bunu öyle çıktım bir de kurt düşmüş biliyor.
ayırıyorum da.
Temizleyeyim de dedim yiyip bitirmez. Bu sene başa gidemedik abi.
Vallahi ben iki çuval aldım. 14, 14, 28 kilo. Ben de gidemedim.
Geçsen de bile fıstık yok dediler.
Bu sene hiç tarlada yiyordu Ahmet'le.
İnsanlar kalabalıkmış, yere düşürtmüyormuş.
Vallahi.
Bir deniz kumu getirdiydim. 2 günde bitirdiler. Yuvada çocuk da var ha.
He?
Yuvada çocuk var.
Bu anası mı?
Ha.
Bir tane.
Ha.
Normalde iki tane olmuyor mu?
İki tane de paylaştırıyorum. Birine birine baktırıyorum. Biri öbür karşıda koca kırmızı dolapta.
He, şuradaki dolabın içinde. Gelin. Yem vereyim size, gelin. Bak. Yuvaya girdi.
Karınları tok. Hiç kaçmaz da Ahmet.
Sabahtan beri yiyorlar o zaman. <laughs>
O yok senin telefon et dedim ya.
He.
Onda eve geldim işte ondan sonra. Ondan beri ağzı açık. Karınları tok.
Bunlar akşam koyuyorsun içeri.
Ha.
Sabah açıyorsun.
Ha.
Yavru ne, erkek mi lan?
Erkek.
Gagası uzun, gagası uzun. Belli diyor. Susamış Muhterem abi, baksana.
Susasın Allah.
Betondan su kalıntısını içiyor.
Şimdi veririm onlara az sonra.